Merhaba sevgili arkadaşlar. Yepyeni bir haftaya başlıyoruz tabii ki her zaman olduğu gibi. Her hafta başı tekrarladığımız bir cümle. Umarım haftanız çok güzel geçer. Umarım gezegenler bize daha güzel şeyler sunacak. Tabii ki en güzel şey, en güzel haber Merkür Retrosu bitti. Evet, mutluyuz, bitti. Ama bu arada Plüton Retrosu devam ediyor tabii ki. Ondan hala yani kurtulamadık. O epey bir zaman daha devam edecek. 6 Haziran 12 Haziran arası burçlarımızı neler bekliyor diyerek sevgili koçlar, yükselen burcu ve ay burcu koçlarla başlayalım mı? Sevgili koçlar, bu hafta sizin için cümbüş var. Para evinizde muhteşem bir gezegen yoğunluğu var. Güneş hala İkizler Burcu'nda ilerliyor. İkizler Burcu Koç Burcu'nun iletişim evi. Yollar, kısa yollar, arkadaşlıklar, dostluklar, kardeşler, kardeş bağları, orada geçen konular. Evet, Güneş orada ilişkilerinizi çok güçlendiriyor ve sizi daha cesaretli yapıyor. Hiç kimseye taviz vermeden süper bir şekilde ilerliyorsunuz ve o küçük ilişkileri büyüte büyüte gidiyorsunuz ama çevrenizde de akıllı, organizasyon zekası kuvvetli, güçlü insanlar istiyorsunuz ve o insanlarla kurduğunuz diyaloglar sizi duygusal olarak da bedensel olarak da, çünkü akıl olarak da sizi tatmin ediyor. O yüzden sizinle yarışacak, sizinle bazı konuları abartacak, bazı konularda cesurca karar verecek insanlara ihtiyacınız var. Bu da Güneş'in 3. iletişim evinizde İkizler'de olması size bu konuda muhteşem bir başarının anahtarını veriyor. Evet, burası çok güzel. Bu arada biliyorsunuz Jüpiter sizin evinizde Mars'la birlikte ilerlediği için birazcık olayları abartıyor musunuz ne? Yani çünkü Mars biliyorsunuz cesaret, savaş, böyle yerinde duramayan, kabından böyle taşan bir kişilik verir. Hatta zaman zaman gereksiz konuşmalar yaparak çevrenizdeki insanların tepkisini de kendinize çekebilirsiniz. Ama Koç'un kendi gezegeni, kendi yöneticisi olduğu için de bence Mars çok mutlu sevgili koçlar sizde. Oh be diyor, kendi evim, mutluyum diyor. İstediğim gibi hareket edebilirim diyor. Ama Jüpiter de iyimserlik veriyor tabii ki, taşkınlık veriyor, abartı veriyor. Her şeyi çok bilmek istiyorsunuz. Bilmek istediğiniz o kadar çok konu var ki sevgili koçlar. Nasıl bu haftaya sığdıracaksınız bu kadar bilgiyi? Ben de merak ediyorum. Güneşten çok güzel etki alıyorsunuz. Çok güzel bir 60 derecelik açıyla size muhteşem bir enerji veriyor. Çevrenizi akıllı ve kurnazca da kullanabilirsiniz ama siz çok kurnazlığa başvuran tipten değilsiniz. Koçlar oldukları gibidir. Canları ne isterse konuşurlar. Tabii ki Merkür retrodan kurtulduğu için uzun süredir o yarıda kalan, bekleyen işler vardı ya. Hani bekliyor orada Merkür. O bir anda açılıyor. Peki Merkür sizin en çok hangi evinizde Ayın büyük bir kısmı retro yapmıştı. Tabii ki finans, para evinizde. Şimdi para evinizde Venüs var. Merkür'le birlikte el ele, kol kola size para kazandırmak için kollarını sıvamış durumda. Uranüs de orada fırsatlar sunuyor size. Ay düğümü de orada. Şimdi o ay düğümü de kozmik bir kritik bir noktadır. Yani kırılma noktası getirir, yüzleşme noktası getirir. Geçmişle gelecek arasındaki konuları gözden geçirirsiniz. Güney ay düğümü Akrep'te, 9, 8. ev sezgiler, karşıt finans evinde. Bazı konularla ilgili iş ilişkileri geldiği zaman şüphelenebilirsiniz. Her şeye evet demek istemeyebilirsiniz. Çok haklı nedenleriniz var sevgili koçlar bu konuda. Çünkü eski hatalarınızı tekrarlamak istemiyorsunuz ve daha ılımlı işler yapmak istiyorsunuz. Başarıyı kucaklamak istiyorsunuz. O Mars'ın ve Jüpiter'in verdiği muhteşem bir enerji var. Bu size iyi geliyor. Peki pazartesiye nasıl başlıyorsunuz sevgili koçlar? Aslan, Ay burcunda sosyal ilişkiler, koşturmalar, arkadaş gruplaşmaları, sanatsal etkinlikler, gittiğiniz yollar ve güçlü insanlar, pırıltılı hayat, ışıltılı. Bu pazartesi size iyi gelecek. Salı ve çarşamba biraz sistemli hareket etmek zorundasınız. İşinizle ilgili, sağlığınızla ilgili çok yorulmayın o gün. Midenize dikkat edin. Özellikle bağırsak sisteminizi doğru çalışmasını sağlayın. Perşembe ve cuma karşıt evinizde ay. İkili ilişkilerinize dikkatli olun. Finans eviniz artı ikili ilişkiler, doğru imzalar yapın. Ama bu arada daha duygusal olacaksınız, sanatsal. Cumartesi ve pazar birazcık derinlere gideceksiniz. Çok dip dalacaksınız. Ay düğümünüzle, güney ayınızla birlikte bir ay biraz sizi yoracak. Biraz melankolik olacaksınız ama içinizden ayrı bir siz çıkacak. Evet, derinleşiyorsunuz diyoruz ve sevgili koçlara hadi bakalım güzel bir hafta dileyelim. Sizi seviyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Haftaya görüşelim.